Biz bu sektöre tabii çocukluktan başladık. Bu işte 10 yaşlarında, 15 yaşlarında işte motosikletle ilgili başladık. Sonra ATV, UTV, jet ski gibi devam ettik. Şimdi burada işte Beykoz'da doğdum, büyüdüm. Aslen Rizeliyim. Beykoz'un ormanlarında, işte Beykoz'un denizlerinde ATV ve UTV bayiliği ve servisliği yapıyoruz. Şimdi burada şöyle, biz hem bölge bayiliğini yapıyoruz bu ürünlerin, hem de servislerini yapıyoruz ve şehir içi ve şehir dışı. Burada ürünlerimizin satışları ve servisi olduğu için yakın olan müşterilerimiz araçlarını bize emanet eder, bizden alır, servislerini bize yaptırırlar. Hafta sonları hep beraber arazide çıkarız, arazide gezeriz. Ondan sonra işte ATV'leri ve UTV'leri çamur olur, kırılır, işte bazı aksaklıklar olur. Hepsini burada tedarik ederiz. Bir sonraki haftaya tekrar ATV'si, kıyafetleri hazırlanmış bir şekilde bekler.